Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Of Samsunspor.
Okay.
We want to ask you how you feel the atmosphere of stadium.
It was amazing. It was amazing. Every minute of the game we enjoy. It was a lot of supporters. Samsun play very good game and we like very much.
Thank you. Diyor ki maçın her anından keyif aldık. Samsunspor çok çok iyi bir takım. Oynadığımız her andan keyif aldık, mutlu olduk. Ve atmosfer çok güzeldi. Ondan bahsediyorum.
Şeyi sorar mısın? Samsunspor'un kupada şansını nasıl görüyor?
What do you think about Samsunspor chance in this Conference League?
Yani Samsunspor'un kupadaki şansını soruyoruz şu anda.
They have big chance. They have very, very good team. They have a lot of good players, and like I see, they are playing very well this season. And I think they will pass to the next round of the Conference League, and they will have good chances to be in top five clubs.
Thank you. Çok değerli futbolcuları var. Çok iyi futbolcuları var. En az bir tur daha atlarlar. Yani bu aşamayı geçip bir sonraki tura geçerler. Çok iyi futbolcuları var. Bundan bahsediyorum.
Thanks, thanks.
Thank you so much.
Okay.
Good night. Good luck. Thank you. First, what do you think about this match atmosphere? Samsunspor atmosphere?
It was very, very loud, especially the start of the game.
Evet, Samsun'daki atmosferi soruyor.
And they know how to make a very nice atmosphere.
And I want to ask you, what's the chance about Samsunspor in this Conference League?
Ve kupadaki şansımızı.
To be honest, I think three games, they won all three now, so I think they have a very good chance. They played against very good teams already, so.
Thank you.
Bir de sayılmayan golde faul var mıydı, onu sorabilir miyiz?
There is a foul in that unofficially goal. There's a goal Samsunspor scored, but it's not unofficial. If there is a foul or not foul?
<laughs> Okay, thanks.
Samsunspor'un iyi bir takım olduğundan bahsetti. Hani atmosferden çok etkilendiğini söyledi özellikle. Taraftar çok coşkulu olduğunu söyledi. Samsunspor'un kupadaki kurası içinde ilk 3 maçta 9 puan aldılar. Açıkçası dedi, dürüst olmak gerekirse iyi noktada geleceğini görüyorum dedi takımın. Daha da iyi noktada geleceğini görüyorum dedi. Faul için de hani o pozisyon sayılmayan gol için de faul mü diyeyim diye sordum. Faul olduğunu söyledi kendisi.
Faul diyor. <laughs> Evet.
Biz gerçi pek o konuda şey düşünmüyoruz ama.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
I want to ask two questions to you.
Şimdi medya sorumlusu
First, what do you think about Samsunspor fans, Samsunspor atmosphere?
atmosferi soruyoruz.
Was nice. It was a fantastic atmosphere, and it was support all the game. It's nice. The support is nice, and you can
Thank you. Atmosferden çok etkilendiğini söyledi. Özellikle taraftarların coşkusundan çok etkilenmiş. Çok iyi bir taraftarınız var diye dile getirdi. Second question and last question. What do you think about Samsunspor chance in Conference League?
Oh, they have a very good chance, and they are already, I think, there with the last teams. Yeah, so they have a very good chance.
Thank you.
Okay.
Oldukça şansını yüksek görüyor. Son turlara kadar gidebileceğini söylüyor. İyi bir takım olduğunu söylüyor.
İnşallah. Thanks.
Thank you so much.
See you. Thanks, my friend.
We hope next match you will win in the Conference League. Thank you. Good night.